Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişken isimlendirme kuralları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bir önceki dersimizde giriş çıkış deyimlerini anlatmak amacıyla toplama işlemi projesi oluşturmuş idik. Burada string veri tipinde bir a değişkeni tanımlamıştık. Kullanıcıdan alınan bilgilerin bellekte tutulması için kullanılan deyimlere değişken denilmektedir. Değişkenler programlamanın bel kemiğini oluşturur. Visual Studio uygulamalarında kullanıcıdan alınan bilgiler stack ve heap denilen bölgelerde tutulur. Genellikle kullan ad denilen bilgiler stack, sürekli tutulacak ve değeri büyük olan bilgiler ise heap alanında tutulur. Bu iki bellek sahasında tutulan bilgilerin tanımlanması için değişkenlerden yararlanılır. Tüm programlama dillerinde olduğu gibi C# programlama dilinde de değişken tanımlanırken bazı kurallara uyulması gerekir. Şimdi bunları sırasıyla söyleyelim. Değişken adlarında yalnızca harf, rakam ve alt çizgi karakteri kullanılabilir. Boşluk kullanılamaz. Değişken adı harf ile başlar, ondan sonraki karakterler harf, sayı ya da alt çizgi olabilir. Türkçe karakterler değişken adında kullanılamaz. Nedir bu Türkçe karakterler? Ç, yumuşak G, Ş, Ö, Ü, küçük I ya da büyük İ gibi. C# programlama diline ait olan anahtar sözcükler değişken ismi olarak kullanılamaz. Class, enum, for, while, base, const gibi deyimler değişken ismi olarak kullanılamaz.
C# programlama dillerinde değişken ismi tanımlanırken büyük küçük harf duyarlıdır. Yani büyük A ile küçük a değişkenleri birbirinden farklıdır. Şimdi söylemiş olduğumuz bu kurallara göre toplama işleminde A, B ve C değişkenlerinin değişik şekillerde tanımlanması işlemini yapalım. Dikkat ettiyseniz A, B ve C sayıları dikkat ettiyseniz 3, 5 ve 8 ifadeleri sayı olduğu için veri tipi olarak byte tanımlıyor. En basit anlamda byte A, byte B, byte C olarak toplama işlemine ait olan sayıları temsil eden değişkenleri tanımlayabilirim. Ya da A sayısı, B sayısı ya da C sayısı gibi tanımlayabilirim. Ya da A alt çizgi sayısı, B alt çizgi sayısı, C alt çizgi sayısı olarak tanımlayabilirim. Ya da A1, A2, A3 gibi tanımlayabilirim. Görüldüğü gibi değişken ismi tanımlanırken ilk karakter harf olmalıdır. Ondan sonraki karakterler ise harf, sayı ya da alt çizgi olabilir. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.